Emniyet buyurun.
Hayırlı günler. Ben Yeniyol Mahallesi Muhtarı Seydi Demiray'da. Bu Kazıbaşı Okulu'nun orada iki grup birbirine girdi ya.
Buyurun muhtarım.
Ben de orada.
Gazi Paşa Okulu. Hangi sokak üzerinde Gazi Paşa Okulu?
Evet. Yeniyol Ma- Muhtarlık. Muhtarlığın hemen yanında. Yeniyol Mahallesi Muhtarlık.
Yeni Yol Mahalle Muhtarlığı önü.
Evet.
Tamam, ben gönderiyorum.
Evet. Ben de oradayım efendim. Hadi.
Hemen gönderiyorum.
Teşekkür ettim. Ha, sağ ol. Sağ ol.
İyi günler.
İyi günler sağ ol. Güzel bir şaka yaptım.
Sağ olun.
Sürpriz yapak dedik on Nisan şakası ve yaptım. Türk Polisi Teşkilatı'nın yüz yetmiş altıncı kuruluş yılını en kalbi duygularımla kutlarım. Aziz şehitlerimize, şehitlerimize ve edebiyata ilkal etmiş emniyet teşkilatı mensuplarımıza Allah'tan rahmet. Görevde bulunan emniyet mensuplarına görevinde üstün başarılar. Emekli emniyet mensuplarına sağlık, sıhhat ve huzur ve mutluluk dolu yıllar dilerim.
Muhtarım, bu güzel düşünceleriniz için de çok teşekkür ederiz bize.
Sizden de bir şey.
Yani e, birden fazla duygu yaşadık buraya gelince. Kavga anonsu diye geldik. E, bir dakika içinde intikal ettik olaya. Ancak e, buraya gelince çok güzel bir sürprizle karşılaştık. Yani bu güzel düşüncelerinden dolayı, bu sürprizlerinizden dolayı burada değerli muhtarım ve, ve basın mensupları karşısında hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.